Çok şiire, şarkıya, türküye konu olmuş kuşlardır turnalar. Hatta siz Ağrılısınız, Abdal-ı Zenike'nin de yani Kürtçe, Kulingo diye şeyleri kulun Kürtçesidir, turna Türkçesidir.
Evet, Ağrı'nın gururu bir ozanımızdır, dengbejimizdir.
Değil mi? Ha, ha,
Gerçekten klasik bir insan. Evet, klasikler içine girebilecek bir insan.
ha, o da turnalar üzerinde çok söylemiş. Turnalarla. Yani zamanımız olsaydı işte bizim bu bölgede dengbejler vardı. Sen de çok iyi bilirsin Kürtçe. Ondan sonra Adalet Zeniki oğlunu almış gitmiş, işte bir yabanda oturmuş, turnalar gelmiş. Avdal'ın sesi dünyada yokmuş, öyle bir ses halen de yok dünyada. Avdal Kürtçe söylemiş, turnalar dönmüşler, bir tane düşmüş, kanadı kırılmış, gitmiş, tutmuş, getirmiş babasının yanına. O hikayeyi bilirsin.
Bilirim.
Şimdi ben ha ha şimdi ben de acaba diyordum böyle bir turnalar yazabilir miyim?
Bırak Kale Eleşkirt'ten. Evet, evet.
Öyle içimde böyle bir birikme olmuştu. Bir ilkbahar günüydü. Ben köyde bir barakam vardı. O barakın etrafının bahçe temizliğini yapıyordum, ilkbahardı. Baktım turna sesi geldi. Yukarı baktım, böyle V şekli olmuşlar. Odur yüksek yerlere. Bunlar biliyorsun göçmendirler. Kışın sıcak yerlere giderler. Afrika'ya doğru. İlkbahar gelip yukarı çıkarlar. Yüksek yerlerde yuva yaparlar, yavru yapar. O an içimden geldi, döktüm. Ben de dedim Reyhani oralar, ben de bu bizim ozanlarımızı bir geldi.
Hadi bakalım.
Bahar geldi, gökte uçan turnalar. Bingöl dağlarına selam söyleyin. Aşıklar diyarı şol Erzurum'da. Yaşar Reyhani'ye selam söyleyin.
Vay.
Narman'ın yolları düz mü değil meyli mi? Yatıyor sümmani yüz mü eli mi? Bakın mezarlığa kabri belli mi? Fatiha okuyup selam söyleyin. Narman'dan çıkınca dikilin semaya, ezan sesleriyle girin cumaya. Bardız'dan geçerken Nihan Baba'ya, onu sevenlere selam söyleyin. Çıldır'dadır şenlik uğrayın bari, haber edin Kars'a ozanlar şehri. Posof'ta mudami koca efkari, Ummani Saraca selam söyleyin. Sarıkamış Çamlıdır bakın doğaya, İlhami veda etmiş fani dünyaya. Çobanoğlu'na, Taşlıova'ya, Mevlüt İsani'ye selam söyleyin. Kapılın turnalar aşkın yeline, sizler de katılın aşıklar seline. Huzuri Baba'ya, Yusuf eline, okul deryamıya selam söyleyin. Tebriz'den Tahran'a ölümüne paha, Selvihan için boyun büktü şaha. Van'dan döner iken Ercişli Emrah'a, o Poyrazoğlu'na selam söyleyin. Bu fani dünyadır boş telaş tasa, daimi suları geçin Sivas'a. Veysel İzzet için bürünün yasa, Sefil Selimi'ye selam söyleyin. Babacandır bütün aşıklar cana, doğurmuyor aşıkları her ana. Konya'da yatıyor Büyük Mevlana, Fevzi Halıcı'ya selam söyleyin. Kalkın turnam devam edin yoluna, Gavur dağlarından Dadaloğlu'na.
Karacaoğlan'ın gönül balına, Vahap Kocaman'a selam söyleyin. Seviyor sizi söyleyin Gürhan, Bayram Veli, Emrah, Yunus, Pir Sultan ve Anadolu'nun bağrında yatan bütün aşıklara selam söyleyin.
Helal olsun. Vallahi Allah vergisi yani bunlar yoksa okumakla falan olacak bir şey değil.